Gördüğüm şeyi siz de gördünüz mü? Hayır mı? O zaman bir daha bakalım. Bu gördüğünüz görüntü YouTube'da bulduğum bir kanal olan Old Minecraft Reuploads adlı kanaldan. Ve bu kanalda bu zamana kadar görüp görebileceğiniz en rahatsız edici görüntüler saklı. Ve bugün bu görüntülerin arkasındaki gizemi araştıracağız. İyi seyirler. İlk video Minecraft Base Tour. Videoyu ilk izlediğimizde başta karakterimiz bize Minecraft Alpha 1.1.2 sürümünde yaptığı evi gösteriyor. Gayet normal. Şimdilik. İşler karakterimizin The Mines, madenlere girdiği zaman garipleşmeye başlıyor. Madenlere girebilmek için evin arkasından dolaşıp farklı bir yol kullanıyor ve tam da bu sırada müzik kesiliyor, karakterimizin canı yarıya iniyor, siyah bir görüntü görüyoruz ve envanterindeki her şey gidiyor. Ve karakterimiz hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Madende gezmeye devam ederken gerçekten rahatsız edici bir görüntü görüyoruz. Bir anda bir koşma sesi duyuyoruz ve video orada bitiyor. Ama daha da garip olan şey video kesilmeden birkaç kare önce birinin ayaklarını görüyor olmamız. Bu koşma sesini açıklıyor ama kim bu koşan kişi ve neden burada? Videonun açıklama kısmına baktığımız zaman bu videonun Eylül 20'de kaydedildiğini görüyoruz ve şöyle bir yazı yazıyor. Oynamaya ilk başladığımda oluşturduğum bir üs. Geriye dönüp baktığımda oldukça kötü. Henüz yatak bile yoktu, bu yüzden yün kullanmak zorunda kaldım. Bu videonun garip bir yanı daha var. Altyazılar. Evet, videoda altyazı var ve açtığımız zaman konuşma olmadığı için haliyle pek bir şey yok. Ama bazı spesifik noktalarda eklenmiş garip yazılar var. İlki 0.16. saniyede ah ve ikincisi 0.29. saniyede um. Hepsi bu kadar gibi duruyor. Hayır. Videonun son saniyesine dikkatli bakarsak bir yazı daha görüyoruz. Ve diğer ah ve um yazılarına göre daha anlamlı. You, sen.
Burada bizden bahsediyor olabilir. Acaba orada gözüken kişi biz miyiz ya da biraz paranoyak davranıyoruz? Neyse, şimdilik bu videoyu bir kenara bırakalım. Çünkü sırada ikinci video var. İkinci video The TNT Pawner. Bu video aslında ilk izlediğimiz video kadar garip değil. Karakterimiz birkaç yaratığı bir çukurda sıkıştırıp üzerlerine TNT yağdırıyor. Ve arkada adrenalin dolu bir müzik çalıyor ama maalesef teliften dolayı müziği buraya koyamıyorum. Burada önemli bir detay var. Oynayan kişi her kimse 3. şahıs kamerasına geçiyor ve karakterinin mavi, orijinal Steve olduğunu görüyoruz. Bu daha sonra işimize yarayacak, o yüzden bunu şimdilik kenara bırakıyoruz. Ama videonun 1. dakika 13. saniyesinde bunu görüyoruz. Bu Minecraft'ta olan herhangi bir yaratığa benzemiyor. İlk başta ben örümceğe benzettim ama onu zaten başka bir sahnede görüyoruz ve kesinlikle benzemiyorlar. Sonrasında karakterimiz bir anlığına etrafına bakıyor. Burayı da biraz araştırdım ama burada da pek bir şey göremedim. Neyse. Videonun açıklama kısmında bu videonun önceki videodan 2 gün sonra Eylül 22'de kaydedildiğini görüyoruz ve diğer videodan farklı olarak 2 adet açıklama var. Orijinal açıklama TNT Pawner gecenin canavarlarından intikam alıyor yazıyor. İngilizce'de Pawner diye bir kelime yok. Kelimenin aslı owner, sahip ve QWERTY bir klavyede O ve P harfleri yan yana olduğu için minik bir yazım yanlışı gibi duruyor. Neyse, geçelim diğer videoya. Üçüncü video, Really Cool Caves in Minecraft. Bu videonun çekildiği tarih Eylül 26, önceki videodan 4 gün sonra. Açıklamasında Minecraft'ta bulduğum gerçekten harika ve tuhaf mağara oluşumu yazıyor. Ama videoyu izlediğimizde aslında o kadar harika olmadığını anlıyoruz. Karakterimiz normal bir şekilde mağarada dolaşırken insan benzeri bir silüet ile karşılaşıyor fakat bunu göremiyor. Bir şey, birisi kesinlikle karakterimizle beraber bu dünyada ve bize kendini açıkça sergiliyor. Ne istiyor ya da neden burada? Karakterimiz devam ettiğinde kesinlikle bize ait olmayan ayak sesleri ve garip bir nefes alma sesi duyuyor. Ve direkt oyundan çıkıyor. Ve çıkmadan önce önemli bir detay var burada. Oyunu durdurduğunda single player bir şekilde dünyada yalnız başına oynadığını görüyoruz. Yani umarım yalnızdır. Ama burada minik bir detay daha var. Bu ses oyunda şu anda var ve bunu komutlarla elde edebiliyorsunuz. Ve işin garip yanı bu sesin adı Breath, nefes alma.
Oyunda bir karakter nefes alma sesi var fakat ben bu zamana kadar bu sesi çıkaran ne bir yaratık ne de bir canlı görmedim. Minecraft öylesine bir sesi neden oyuna eklesin ve bu seslerin videodaki sürümde yani Alpha 1.1.2 sürümünde ne işi var? Maalesef bunu Minecraft açıklayana kadar bilemeyiz. Fakat videodaki kişiyi ve Minecraft'ta yaşadığı onca şeyin gizemini bence çözebiliriz. Hadi diğer videoya geçelim. Dördüncü video, Minecraft Secret Tutorial Level World. Bu video önceki videodan tam bir ay sonra Ekim 30'da çekilmiş ve bu videoda cidden büyük bir ilerleme kat ediyoruz çünkü açıklama kısmında şöyle bir şey yazıyor. Bunu çalıştırmama yardım ettiği için Legend of Anthony 721'e teşekkürler. Burada bir isim görüyoruz, Anthony. Belki buradan bir bağlantı elde edebiliriz. Karakterimiz dünyaya girdiği zaman bir yazıyla karşılaşıyoruz. Work in progress. Çalışmalar sürüyor. Fakat yazıya dikkatlice baktığımızda bu yazının kesinlikle editle eklendiğini görebiliyoruz. Çünkü yazı etrafındaki kutucuktan daha geç yok oluyor. Bunun dışında videoda başka pek bir şey yok gibi duruyor aslında ama tüm video olması gerektiğinin dışında. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Minecraft Tutorial dünyası hiçbir zaman bilgisayara çıkmadı. Sadece konsol sürümünde kaldı. Ve konsol sürümünde kalmasının yanında beta 1.6.6 sürümünde çıktı. Dahası bu dünya, yani karakterimizin girdiği dünya tutorial dünyası bile değil. İlk baştaki Minecraft yazısı doğru değil, evlerin iç dekorasyonlarında gördüğümüz tablolar doğru değil, daha doğrusu ortada yok. Redstone sistemleri doğru değil, yine ortada yok. Ve videonun başında kahverengi ve siyah koyun görüyoruz. Ancak bu renkteki koyunlar Minecraft'ın beta 1.2 sürümünde çıktı ve videodaki sürüm alfa 1.2.0. Aynı şey arkada gözüken huş ağaçları için de geçerli. Huş ağaçları 1.2 beta sürümünde eklendi. Videoda sürekli bir zaman kayması var. Ama aslında bu sadece bu videoya özel değil. İlk videoya baktığımızda arkada bir müzik çalıyor. Mice on Venus. Bu müzik 4 Mart 2011'de çıktı ama o videonun tarihi 20 Eylül 2010'du. Yani anlayacağınız videodaki her şey yanlış. Belki de Anthony ve videodaki her kimse bir şekilde Minecraft'ın verilerine sızdılar ve bu güncellemeler daha gelmeden oynayabildiler. Cevap ne bilmiyorum ama yaklaştığımızı hissediyorum. Geçelim diğer videoya. 5. video. Odur. Diğeri. Bu video sayesinde biraz geçmişe gidiyoruz. Aslında bayağı geçmişe. Videonun kayıt tarihi ilk videodan da önce. Eylül 14. Bu videoda ilk defa dünyada yalnız değiliz. Önceki videoda sözü geçen Anthony de burada.
Ve karakterimizle konuşuyorlar. Ve sonunda karakterimizin ismini öğrenebiliyoruz. Gold Mario 982. Burada karakterimiz Mario ve Anthony konuşmaya başlıyor ve aralarında şöyle bir diyalog geçiyor. Umarım daha iyisindir. Açıkçası hiç iyileşmedim. Hala bok gibi hissediyorum. Yine de her şeyin daha iyi olacağını umuyorum. Gerçekten o kadar kötü mü bilmiyorum ama endişelenmeye başlıyorum. Tam da Mario bir şey daha yazarken video orada bitiyor ama yazdığı yazının bir kısmından anlıyoruz ki I would yazıyor. Yani isterim. Ama tabii ki de konuşmanın devamını bilemiyoruz. Ama konuşmadaki tek gariplik bu da değil. Anthony'nin konuşması. Anthony ilk başta hastaymış gibi gözüküyor. Fakat ikili arasında geçen diyaloğa bakın. Mario umarım her şey daha iyi olur diyor. Anthony ise bilmiyorum ama endişelenmeye başlıyorum. Eğer Anthony'nin kanser ya da herhangi ciddi bir hastalığı olmadığını varsayarsak sanki Anthony'de farklı bir şeyler var. Farklı bir duygu. Suçluluk. Anthony sanki bir suç işlemiş ve bu konu hakkında suçluluk duyuyor. Ama Anthony ne yapmış olabilir? O kadar kötü olabilecek şey ne? Ve Mario bu işin içinde mi? Bu videonun açıklamasında yazan şey cidden garip. Arkadaşımla serverda etrafta dolaşıp sohbet ettiğim rastgele görüntüler. Biraz bozulmuş bir video, zaten kaliteden anlayabilirsiniz. Türkçesinde bir sorun yok ama İngilizcesinde çok garip bir şey var. Lying, yalan söylemek. Aslında konuştukları şeyler yalan mıydı? Hastalık gibi gözüken her neyse altında yatanın aslında Anthony'nin suçluluk duyduğu şeyin tam da kendisi olabilir miydi? Tüm bunlar bizi bir sonraki videoya götürüyor. 6. video Minecraft Castle Construction. Bu video diğerlerine göre değişik bir video çünkü ilk defa oyunu Mario oynamıyor, Anthony oynuyor. Ve tarih Kasım 3. Açıklamada bu video Anthony tarafından bana yollandı. Kendisi yükleme konusunda sıkıntı yaşadığı için videoyu benden YouTube'a yüklememi istedi yazıyor. Videonun ilk başında bozulmalar meydana geliyor ve garip bir şekilde Anthony'nin karakteri envanterinde gözükmüyor. Evini inşa etmeye devam ederken yakınlarda bir mağara görüyor, yanına gidiyor ve öylece oyunu durdurup kala kalıyor. Ve o sırada garip şeyler meydana geliyor.
Belli ki Anthony bu dünyada yalnız değil. Oyunu durdurmasına rağmen orada mağaranın içinde bir şeyler hareket ediyor. Ve işin rahatsız edici kısmı o şey her neyse blok koyup kırabiliyor. Anthony mağarada devam ettikçe kesinlikle birisi tarafından yapılmış bir tünele rast geliyor. Karşısına birkaç creeper ve iskelet çıkıyor. Gayet normal gibi ama değil. Gördüğünüz iskeletler ellerindeki yayı olmaması gereken bir şekilde tutuyor. Ama aslında Alpha 1.2.0'da iskeletler yayı bu şekilde tutuyorlardı. Beta 1.8'de bu şekilde tutuyorlardı. Ve bu sürüm Eylül 2011'de çıktı fakat videonun çekildiği tarih bu tarihten bir yıl daha önce çekildi. Kasım 2010. Acaba Anthony gerçekten de Minecraft'ın verilerine sızdı ve suçluluk duyduğu konu aslında bu mu? İlerleyen saniyelerde Anthony bir çukur buluyor ve bir şey hızla ona yaklaşıp Anthony'yi aşağıya atıyor. Ve Anthony'yi korku dolu bir şekilde mağaradan bir kalple kaçmaya çalışırken görüyoruz. Mağaradan çıktıktan sonra mağaranın girişini kapatıyor ve evinin en köşesine geçip saklanmaya çalışıyor. Ve video burada bitiyor. O hızla yaklaşan kişi ya da yaratık kimdi ve nasıl o kadar hızlı hareket edebiliyordu bilmiyorum. Çünkü koşma oyuna yine 1.8 beta sürümünde eklendi. Yani bu da Anthony ve Mario'nun daha çıkmamış olan sürümlere erişimi olduğu iddiasını destekliyor. Ama neden bu sürümlerde garip bir yaratık var bilmiyoruz. 7. video For Anthony. Anthony için. Bu video önceki videodan 3 gün sonra Kasım 5'te çekilmiş ve açıklamada delete it, sil onu yazıyor. Dünyaya girdiğimizde en son Anthony'nin bıraktığı yerdeyiz. Odanın köşesinde ve bir kalbimiz var. Fakat gece olmuş. Oynayan kişi Mario. Ayarlardan görüş mesafesini ayarlamaya çalışıyor fakat ayarlar bir şekilde çalışmıyor. Sonrasında mağaraya iniyor. Burada ilk defa 3. şahıs kamerasından Mario'nun kırmızı bir karakter kullandığını görüyoruz. Önceden maviydi ya da hep Anthony'nin dünyasında oynuyordu. Burasını bilmiyoruz. Sonrasında Mario'nun koyduğu meşalelerden biri garip bir şekilde kırılıyor ve korkmuş bir şekilde oradan biraz uzaklaşıyor ve dünyadan çıkış yapıyor. Yine dünyadan çıkış yaparken tekli dünyada olduğunu görüyoruz. Yani umarım yalnız başınadır.
8. video Other 2. Diğeri 2. Bu video biraz ürpertici. İlk olarak videoda herhangi bir tarih ya da açıklama yok. Ama en azından videodaki sürümden yola çıkarak Ağustos 23 ile Eylül 10 arası bir tarihte olduğumuzu anlıyoruz. Mağarada daha derinlere giderken bir anda siyah ekran oluyor ve karakterimiz bu garip yere geliyor. İlerledikçe karşısına çitlerden çekilmiş bir bariyer, bir duvar çıkıyor ve video bir anda orada siyah ekran oluyor. Ama birkaç salise önce ekranın sol altında garip siyah bir şey görüyoruz. Bu diğer tüm videolarda gördüğümüz aynı canlı olabilir. Devam ettikçe chatte yazan garip random yazılar görüyoruz. Ama aslında öylesine rastgele random yazılar değiller. Bu yazılar Sezar Cipher şifreleme yöntemiyle oluşturulmuş. Bu şifreleme yönteminin mantığı ise yazacağınız her harfi bir ya da ne kadar isterseniz o kadar kaydırıp yerine karşılık gelen harfle değiştirmeniz. Bu cümlelerde ise bu sayı 13, yani Y için L, O için B, U için H. Biraz garip ama işe yarıyor. Tüm cümleyi çevirdiğimiz zaman karşımıza şöyle bir yazı çıkıyor. You never really were the nicest person, Anthony. Quit lying to yourself. Yani sen hiçbir zaman iyi bir insan değildin Anthony. Kendine yalan söylemeyi bırak. Burada oynayan kişi kim pek bilmiyoruz ama videonun başından ve önceki videolardan referanslar alarak bunu bulabiliriz. Videonun başında aletler envanterin sol tarafındaydı. Fakat Mario oynadığında aletler sağ tarafta duruyor. Buradan buradaki kişinin Anthony olduğunu kestirebiliyoruz. Bunca zamandır Anthony'de olan farklılıklar, onun suçluluk ve endişe duygusu ve şimdi bu zamana kadar onları izleyen varlığın Anthony ile iletişime geçip bunları söylemesi. Sen hiçbir zaman iyi bir insan değildin Anthony. Kendine yalan söylemeyi bırak. Anthony cidden kötü bir şeyler yapmış olmalı dedirtiyor insana. Ama bu kadar kötü ne yapmış olabilir?
Ve sırada son video. Minecraft Beta 1.1 Mob Grinder. Bu video Aralık ayının 29'unda çekilmiş ve herhangi bir açıklaması yok. Ama videonun girişinde Mario ve Anthony'yi mesajlaşırken görüyoruz. Mario, Anthony'ye dünyayı silmesini, dünyada bir şeyler olduğunu, bir şeyler bulduğunu söylüyor. Ve Anthony de videoyu çektikten sonra yollayacağım diyor. Burada Anthony'yi mobları TNT ile patlatırken görüyoruz. Fakat bir sorun var. Anthony'nin kullandığı karakter kırmızı, mavi değil. Bu da demek oluyor ki Anthony şu an Mario'nun kayıt dosyasında ve Mario videonun başında bir şey bulduğunu ve dünyayı silmesi gerektiğini söylüyor. Demek ki Mario o gördüğü her neyse bu dünyada görmüş olmalı. Derken video bir anda kesiliyor ve Anthony'yi bir mağaranın içinde 1,5 kalple saklanırken buluyoruz. Ve Anthony mağaradan çıktığında etrafındaki her şey yok olmuş, bütün canlılar, bütün hayvanlar katledilmiş. Anthony'yi o mağaraya korku dolu bir şekilde sokturan şey her neyse burada katliam yapmış olmalı. Anthony'nin oynadığı bu kayıt dosyasının Mario'ya ait olduğunu tekrar anlıyoruz. Çünkü burada gözüken dağ Mario'nun Other videosunda gördüğümüz dağlarla neredeyse aynı dağlar. Anthony hızlı bir şekilde oradan uzaklaşmak için evinin altındaki tren yoluna gidiyor ve oradan hemen uzaklaşıyor. Ve sonrasında bunlar yaşanıyor. Anthony birkaç saniyeliğine gözlerini o merdivenden ayırıyor ve bir anda taştan bir duvar örülüyor. Hiçbir normal varlık o merdivenlerden aşağıya o kadar hızlı bir şekilde inip o taşları oraya koyamaz. Bir varlık Anthony ve Mario'nun dünyasında ve bu varlık kesinlikle normal bir şey değil. Her neyse tüm oyunda yetkisi var. Diğer tüm canlılardan güçlü ve diğer tüm canlılardan daha hızlı. Peki bütün bunlar neden oluyor? Anthony neden suçlu ve endişeli hissediyor? Anthony ne yaptı? Ve eğer her şeyi Anthony yaptıysa neden Mario da işin içinde? Onun suçu ne?
Benim teorime göre fark edeceğiniz üzere oynadıkları tüm sürümlerde daha çıkmamış şeyler gördük. Bence Anthony Minecraft'ın daha çıkmamış sürümlerini buldu ve arkadaşı Mario ile bunları oynamaya başladılar. Fakat Minecraft'ın henüz piyasaya çıkmamış sürümlerinde bir koruma vardı. Aslında bir koruyucu, muhafız gibi. O da videolarda sürekli Anthony ve Mario'ya saldıran, mağarada kendini gösteren ve nefes sesini duyduğumuz yaratık oluyor. Anthony bu sürümleri çaldığı için suçlu hissediyor. Ama madem bu sürümler korunuyorsa neden onlara saldıran varlık hiçbir zaman Anthony ya da Mario'yu öldürmedi? Çünkü korkmalarını istedi. Amaçsızca öldürebilirdi ama bu onlara yeterli bir ders olmazdı. Korkmalarını, gerilmelerini ve bir daha bu oyunu oynamaya cesaret edememelerini istedi. Belki de en büyük efsanelerden biri Herobrine cidden gerçekti. O aslında kötü ve bizi öldürmeye çalışan biri değil. O aslında Minecraft'ın iyiliği için çalışan bir varlıktı. Minecraft'ı hackleyenlerin korkulu rüyası. Bir saniye. Kanalın açıklama kısmında 2010 ve 2011 Minecraft videolarımı paylaştığım kanalım yazıyor. Ama bu izlediğimiz hiçbir video 2011'den değildi. Belli ki daha paylaşılmamış görüntüler var ve bize de onları beklemek düşer. Umarım Anthony ve Mario bir gün bu dünyalara girer ve bu hikayeyi bizler için sonlandırırlar. Ama o zamana kadar bu olay gizemini korumaya devam edecek.